Kaşlarımı nasıl bu halden bu hale getirdiğimi göstereceğim. Çok güzel görünüyor. Öncelikle Maybelline kaş kalemini kullanacağım. Konu kaş kalemi olunca ben böyle incecik olanları daha çok beğeniyorum. Daha kullanışlı buluyorum. Biraz kaşlarımı dolduracağım bununla. Kaşımın kuyruğuna geldiğinde biraz uzatmayı seviyorum. Bu şekilde. Bu arada benim kullandığım renk medium brown. Kaşımın şekli gayet güzel oturdu. Ve sıra kaşları sabitlemeye geldi şimdi. Herkesin gönüllerinde taht kurduğunu bildiğim Maybelline Super Lock kullanacağım. Kaşlarınızı gün boyu sabit tutuyor ve beyazlaşma yapmıyor. Sabitledikten sonra da görünüşü böyle. Bir de ben kaşımın şu alt kısmını aydınlatmayı seviyorum. Onun için de Maybelline'in Color Tattoo Sticklerinden on numarayı kullanacağım. Bu çok güzel bir şampanya tonu. Şöyle göstereyim. Çok yumuşak bir yapısı var. Uygulandıktan sonra da sabitleniyor ve çok uzun süre kalıcı bir hale geliyor. Hemen uygulayalım. Daha doğal bir görünüm için parmağımla biraz dağıtıyorum. Ve son halde böyle görünüyor. Bu görüntü beni inanılmaz tatmin ediyor. Kaşımın böyle güzel sabitlenip şekillendirilmiş olması aslında ifademi bile çok değiştiriyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Görüşürüz.